Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Brawl Talk geliyor abi, bugün çıkıyor. 2 saat kaldı. Saat 7'de canlı yayın olacak. Yeni gelen karakteri açıklayacaklar ve yeni gelen özellikleri açıklayacaklar büyük bir ihtimalle canlı yayında. Hepimiz heyecanla onu bekliyoruz. Kapak küçük fotoğrafında da gördüğünüz gibi burada gölge olarak karakteri koymuşlar. Altında da miyav yazıyor. Yani Türkçesi miyav bunun. Ve bir sürü kişi şu anda görüyorsunuz. Chat'te de dünyanın her yerinden insanlar yazıyor. Bekliyor. Herkes bu yayını bekliyor. Ve Brawl Stars'ın Twitter hesabında da, resmi Twitter hesabında da şöyle bir fotoğraf paylaşmıştı dün. Shelly'yi görüyorsunuz evinin önünde. İşte kıyafetlerini asmış askıya. Ve hayretle çatıya doğru bakıyor. Sanırım yeni karakter orada. Yeni savaşçı orada. Ve kilimin üstünde de ayak izlerini görmüşsünüzdür. İşte burada mama kabı, tırmalama yeri ve burada bir fare falan. Bunun kesin bir kedi olduğu zaten belli yani. Biz de bunu heyecanla bekliyoruz. Bakalım canlı yayında neler olacak abi. Oyunumuza geçtik. Bugün de yeni gelen bir troll map var. Onları oynayacağım sizler için. Şöyle elmas kapmaca olarak gelmiş. Yine bayağı bir troll map yani. Her zamanki gibi. Şöyle bir kutum vardı. Bilerek bekledim sizlerle birlikte açmak için. Ve güç puanları geldi. Bir şey çıkmadı maalesef. Sezonun bitmesine de 8 gün var. Yani 19 saati de hesaplarsak 8 gün var. Şöyle bu elmas kapmaca haritasında da neyi deneyelim? Önce bir Nita alıp deneyelim abi. Yine random şekilde gireceğim oyuna. Bakalım neler yapacağız. Random çok mantıklı olmuyor ama bakalım deneyeceğiz abi. Karşı takımda bayağı iyi, El Primo'ydu bilmem neydi. Oy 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 oy. Bayağı aldık orayı. Hadi onu da aldım. Hepimiz öldük yalnız. Vallahi hepimiz öldük. Vay, ortaya bizimki gitti. Penny taklaya geldi abi. Şöyle hemen buraya. Hadi hadi alırsın. Ayıyı da bıraktım ama yemedi. Random girmek de bayağı sıkıntılı.
Aha, El Primo geldi buraya doğru ve büyük ihtimal öldürecek bizi. Öldüremedi. Canımın dolmasını bekledim biraz. Edgar aldı bizi abi. Edgar bütün elması almış yalnız. Büyük ihtimal oyunu da alacaklar gibime geliyor. Lan nereye zıpladım ben böyle? Kaldım burada abi. Oğlum niye oraya zıpladım ben? Ana burada kaldım ben. Kırın lan şurayı. Abi şuraya kır, gözünü seveyim. Ve yenildik zaten büyük ihtimalle. Ha, öldürdü beni. De süre bitti zaten. <laughs> Bayağı bir troll map abi. -5 aldık. Nita bence güzel bir tercih. Çünkü ayısı falan bayağı orta alanda iş yapar. Şöyle bakalım farklı savaşçılara. Bull da var. Tamam, güzel. O da olabilir. Yakın savaşçı olarak iyi bir seçim. Dynamike de deneyelim bir daha bir. Bakalım onunla neler yapacağız. Karşı takım yine iyi. Biz de iyiyiz abi. Şöyle direkt bombamı atacağım ama tabi yemedi. Şöyle ultiyi salladım abi ortaya. Hoppa, diğer bombaları da salladım. Diğer ultiyi de attım. Güzel abi. Edgar geldi. Tamam, aldık onu da, süper. Ona hemen uzaktan da gördüğünüz gibi atıcılarla bayağı iyi oluyor abi. Güzel. Şimdi Edgar gelecek. Şöyle ortaya direkt bombaları salladım mı gelir gelmez ölecek zaten. Bakın buraya gelenlere şöyle hemen karşılık veriyoruz. Güzel abi. Bunu da atayım. Edgar daha gelmeden gitti. Dynamike bayağı iş yapıyor gördüğünüz gibi. Tabi takım arkadaşlarımın da etkisi var bunda da. Daha gelmeden gittiler abi. GG. Direkt ultiyi bıraktım oraya. Güzel. Gördüğünüz gibi Dynamike 8 bit falan, onlar bayağı iş yaptılar abi. Ve oyunu da kazandırdılar bize.
Atıcılar ve uzaktan yani ateş eden savaşçılar bayağı iş yapıyor. Jesse de iş yapabilir çünkü çoklu vurduğu için o da bayağı iş yapabilir abi. Şöyle bakıyorum başka savaşçı ne olabilir diye. Edgar da biraz sıkıntılı. Edgar pek iyi olmayabilir. Ben bir de şöyle Jesse ile deneyeceğim abi. Sizler de görmüş olursunuz. Bakalım Jesse ile nasıl bir oyun çıkartacağız. Evet, başladık bakalım. Ne oldu lan? Harita tersine dönmüş. <laughs> Bakalım burada neler yapacağız abi. Gelir gelmez hemen üçünü de aldık. Çok süper. Direkt ultimi de şuraya bırakacağım abi. Oy, buradan aldılar beni direkt. Bayağı da iyi aldılar. Tamam, bizimki ortada kalmış. Çok iyi. Tamam, buradan da bayağı sıktım onlara. Hayır hayır hayır. Vallahi çok iyi aldı. Yürüyün abi, yürüyün. Hayır hayır hayır. Penny hemen gelir gelmez sıkmaya başladılar. Hadi abi, bir tane bile vuramadım lan. Vay, ortaya aldılar. Büyük ihtimal GG olacağız. Bayağı sıktım abi. Ultimi bırakamadım. Ultimi bırakamadım. Ultimi bırakmam lazım. Rosa da hiç iş yapamıyor. Lan nereye düştük? Ultiyi bırak artık. Bıraktım, güzel. Geldim abi, geldim geldim, ortaya geldik. Güzel. Hadi. Tamam, onları aldım. Diğerini alamadık, kaçtı. Nerede o? Gelmez ki abi. Öldük. Diğer tarafa gitmem lazım. Ama 10 saniye kaldı. Büyük ihtimal yetişemeyeceğiz. Aha, bizimkiler aldı. Süper abi. Lan bırakma. <laughs> Tam da ölüyordu. Vallahi tam da ölüyordu. Son anda aldık. Gayet iyi oldu. Bu maçı da kazanmış olduk. Hemen şöyle başka bir savaşçı denemek istiyorum. Tick de olabilir. 8 bit de olabilir. Hadi bir de 8 biti deneyelim ya. Aynen, bir de 8 biti deneyelim. Bakalım onunla neler yapacağız.
Artık şansa kalmış. Bu oyunda pek taktik söylenecek pek bir şey yok abi. Şimdi ortaya gidip patara kütere güzel. Güzel abi, süper. Şimdi buradan gelecekler. Daha gelmeden alacağız abi. Shelly geldi gitti. O da gelip gidecek büyük ihtimalle. Tamam, güzel. Süper abi. Shelly yine bayağı iyiydi. Buradan da yiyecek. Güzel. Daha gelmeden ölecek. Tamam, o da yedi bayağı. Süper abi. Bu oyunda büyük ihtimalle vermeyiz. Gördüğünüz gibi uzaktan atıcılar bayağı bayağı iyi oluyor. Daha gelmeden yarı cana indi zaten. Shelly de geliyor. Shelly de iş yapamaz. Güzel. Nita'ya da bayağı vurdum gelmeden. Güzel. Ana şey karşıya gitti lan. Ultiyle bir attım, karşıya gitti abi yanlışlıkla. Güzel. 6, 5, 4, 3 ve bu oyunda bizde abi. Kolay bir şekilde aldık. Troll Map'te böyleydi arkadaşlarım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Siz de çizin serisine başladım biliyorsunuz. Ona da yukarıdaki karttaki videodan ulaşabilirsiniz. Sizlerin de katılımını bekliyorum. Yeni Siz de Çizin seri videomda sizin çizdiklerinize yayınlayacağım, yorumlayacağım arkadaşlarım. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.